Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşların ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı ve arkadaşından çok güzel yepyeni bir fotoğraf geldi. Hazal Subaşı'dan e, bildiğiniz üzere tatile gitmiş ve Hazal Subaşı tatilden yepyeni fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. Sizlerle Hazal Subaşı ile ilgili çok güzel fotoğraflar paylaşmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Hazal Subaşı dizi çekimlerindeydi ve e, bir dizide rol alacaktır. Bizlere de paylaşmıştı. Şimdi dizi çekimlerine paydos dediler. Hazal Subaşı ise hemen tatile gitti. Yorgunluğunu çıkarmalı olduğunu ve e, yeniden kendisine e, güç toplamalı olduğunu söyledi ve dizinin çekimlerinin çok güzel gittiğini belirtti. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.